Şundan da içtin mi tamamdır.
Anne o ne artık ya?
E şurup oğlum, Allah Allah. Şimdi bundan bir ölçek içtin mi hiçbir şeyin kalmayacak.
Bulduğunu tıktın ağzıma, bulduğunu tıktın ağzıma. Sağlık ocağı gibi kokuyorum ya. Ver şunu ya.
Aa!
Var mı başka? Var mı? Getir. Ver. Ver onları da içeyim.
Oğlum ne yaptın sen? İlaç bu. Bir yan etkisi var bunun. Ne halin varsa gör. Karışmıyorum ben. Böyle elin yüzün kıpkırmızı dolaşırsın. Ne halin varsa gör. Aa, dikti kafaya ya. Mecnun kapı çalıyor.
Dede kapı çalıyor.
Duydum.
Hastayım ya. Adamı zorla hasta yapıyorsunuz. Kapıyı bana açtırıyorsunuz. Bin tane şey içirtiyorsunuz. Arkadaş hasta adam kapı mı açar ya? Hadi bakalım. O son şurubu içmeyecektik. Diktik kafaya, hayal görmeye başladım.
Merhaba.
He merhaba. Ulan nasıl ilaçmış ya? Etkisinden önce yan etkisini gösterdi be. Kim bilir kimi Leyla diye görüyorum. Baba sen misin?
Baba mı?
Baba mı? Ses de bak aynı Leyla. Alo. Aa! Kim? İsim nedir?
Oğlum.
Ha?
Kimle konuşuyorsun? Aa, Leyla kızım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Leyla mı? Leyla mı?
Dur oğlum dur dur. Tövbe tövbe. Hay Allah kızım kusura bakma sen bunu gel. Hoş geldin yavrum gel geç içeri.
Teşekkürler, rahatsız etmedim inşallah.
Yok kızım olur mu öyle şey? Geç kızım geç. Geç şöyle geç. Geç karşıya otur yavrum. Mecnun. Oğlum.
Ha.
Mecnun.
Ha.
Hadi çocuğum kalk. Misafirimiz var kalk.
Ha.
Mecnun.
Ha.
Hadi çocuğum kalk bak Leyla geldi.
Leyla mı? Leyla mı geldi? Ah, sürpriz sürpriz. Çok büyük sürpriz oldu ya. Yuh ne uyumuşum ben de. Sabahtan beri yatıyorum şurada. Kafamı kaldıramadım. İnsan bir uyandırır. Aşk olsun anne ya.
Ha, evet.
Anne sen bir çay demlemiştin. Çay mı koysan ya hemen? Şöyle iki bardak.
Tamam ben hadi bir çay yapayım size o zaman.
Dede. Bir çaya mı baksan acaba sen de annemle?
Ben niye çay koyayım yavrum? Annen ilgileniyor ya.
Demi tutmamış olabilir mi onun? Bir şey yapsın ya.
Ben de demini.
Ha dem. Tabii. Yani çayın demiyle ilgilenmek gerekir tabii. Ayrıca bundan yani benim ilgilenmem gerekiyor. Ne de olsa yılların tecrübesi kızım. Yani çayın demi çok önemlidir.
Ya ben sizi daha önce bir yerde görmüş olabilir miyim?
Gördün kızım gördün. Biz Mecnun'la beraber sizi sokağa yaktık. Orada gördün. <laughs>
Kusura bakma ya, böyle habersiz gelip hepinize de rahatsızlık verdim.
Hiç alakası yok ya. Ne haber, ne yaptın? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Ben şey için gelmiştim.
Bir saniye durur musun?
Şimdi eğer bir üretim aracı emek yoğun teknolojiden sermaye yoğun teknolojiye geçmişse...
Ya dede Allah aşkına bırak, böyle sohbet mi olur ya? Lütfen. Ya bizi dinliyorsunuz değil mi? Bizi dinliyorsunuz. Ya bir kere bırakın ne olur şu kızla baş başa bir konuşayım ya. Yalnız kaldım içeride.
Ne alakası var canım, Allah Allah. Ben çay yanında bir ikram bir şey getireyim mi diye sormaya geliyordum ki Dede Bey'le karşılaştım. Sohbete daldık birden.
Ha, duvara bakarak.
Evet.
Ayıp ya. Kusura bakma ya. Ne diyordun?
Ya ben hasta olduğunu duydum da geçmiş olsun demeye gelmiştim.
Oh, ne çabuk duydun ya. Yok ya, o kadar büyük bir şeyim yok. İyiyim yani.
Ya, eve babamın yanına uğramıştım. Senin baban da oradaydı. Onlar konuşurken duydum. Gerçekten o çeki sen almamışsın. Özür dilerim.
Çok şey değil ya. Olur böyle şeyler yani. Önemli değil. Ne yapalım? Ya ben şeye üzüldüm. Böyle beni yalancı gibi düşünmüş olman üzdü biraz beni yani. O. Ki ben yalandan nefret ederim.
3 aylık ömrün kaldığını da o zaman duydum işte.
Kaç?
3 duydum ama kaç? Ya iyi misin Mecnun? Yani nasıl hissediyorsun kendini? Ağrın falan var mı?
Ağrılardan yerimde duramıyorum de. Çok kötüyüm de. Hastayım de, iyice abart hastalığını, yer bu. Bana biraz sevgi göster de. Sevginle iyileştir beni de. Yürü koçum, saldır yani. Bak böyle fırsat her zaman insanın ayağına gelmez. Ben söyleyeyim sana.
Mecnun, iyi misin?
<coughs> Sen bir şey diyor musun? Vallahi etik olarak yalan söylemek doğru bir davranış değil bence. Ama işin gerçeği sen bu kızı başka türlü elde edemezsin. O yüzden saldır bence de. Doğruya doğru. Hiç durma.
Mecnun, iyi misin?
İyi değilim ya. Leyla iyi değilim. <sighs> Çok kötüyüm ya. Kötü durumdayım. 3 aylık ömrüm kalmış Leyla benim. 3 ay. 3 ay ne demek ya? 3 ay. Nedir ya? Boru mu ya? 3 ay. Şubat, Nisan, Mart. Şubat, Mart, Nisan. 3 ay o da 2,5'tan 3. Sağ olsun doktorlar.
Peki hastalığın neymiş? Yani tam
Onu bilmiyorlar işte. Onu bilmiyorlar. Bir teşhis bulunamıyor. Allah kahretsin bir teşhis bulunamıyor. Çünkü tedavisi var mı yok mu o da belli değil. Yurt dışında bir doktor var diyorlar. Doktor topal bir doktor varmış. Yurt dışına gitmeye karar versek ona bir gidilse. Bir tedavi uygulayacak ama hem çok pahalı hem de alıştım be Leyla. Böyle razı geleceğim artık kaderime. <laughs>